Çekmeköy Belediyesi, görev başına geldiği ilk günden itibaren ilçeyi bir eğitim vadisine dönüştürmek için çalışmalarını başlattı. Türkiye'nin ve İstanbul'un önemli eğitim kurumlarından biri olan Özyeğin Üniversitesi de yeni kampüsünün temelini Çekmeköy'ün Nişantepe mahallesinde atarak inşaatını çok kısa sürede tamamladı. Yaklaşık yüz bin metrekare alana inşa edilen Özyeğin Üniversitesi, iki bin on bir iki bin on iki eğitim öğretim yılında öğrenci kaydı alarak hizmete girdi.